Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Cuma suresinin 11. ayeti kerimesinde Mevlamız Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve izâ râv ticareten ev lehvenin faddu ileyha ve terakûke kâime kul mâ indallahi hayrun minel lehvi ve minet ticare vallahu hayrur râzikin. Sadakallahu azim. Ve izâ râv ticareten ev lehven. Onlar bir ticaret veyahut da lehiv gördükleri zaman da lehiv nedir? Terkü mâ yenfa' ilâ mâ lâ yenfa'. Fayda veren şeyi bırakıp fayda vermeyen şeye yönelmektir. Ona teveccüh etmektir. Mevlamız Celle Celaluhu buyuruyor ki Habibim, senin ashabın bir lehiv gördükleri zamanda veyahut da bir ticaret gördükleri zamanda faddu ileyha, oraya üşüşürler, oraya yönelirler, oraya doğru dağılırlar. Ve terakûke kâime, seni de ayakta kaim olduğun halde bırakırlar. Kul mâ indallahi hayrun minel lehvi ve minet ticara. Habibim onlara söyle ki Allah katında bulunanlar o ticaretten ve lehivden daha hayırlıdır. Vallahu hayrur razikin, ve Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Kıymetli kardeşlerim, bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de Cuma günü Cuma hutbesi irade edeceği zamanda şu zamandaki bayram namazı gibi düşünelim. O zaman o şekilde kılınıyordu. Yani nasıl? Önce namaz, sonra hutbe. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı kılmış, hutbe irade ederken Medine'ye Şam tarafından bir kafile geldi. Yani kervan geldi. O zamanlarda da bu ticaret kervanlarını deflerle, davullarla duyuruyorlardı. Tabi bu ilanı yapılınca Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbe irade ederken sahabe-i kiram bunu duyunca hemen o tarafa doğru bir meyil ettiler. Oraya doğru teveccüh ettiler ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de bırakıp ticaret kervanına doğru yöneldiler. Tefsirlerde gördüğümüz kadarıyla 12 kişi, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma olmak üzere 12 kişi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hutbe irade ettiği zaman da bırakmayıp o mecliste bulunan sahabe-i kiram efendilerimiz. Kıymetli kardeşim, burayı da şöyle bir şerh edelim. Bunlar sahabe-i kiram efendilerimizin yani hataları, onlara aşağı gözle bakmamızı gerektirecek bir şey değildir. Çünkü bunlar bize ders olacak, vuku olması gereken mevzulardır. Allah-u Teala Hazretleri bunlarla bize nasıl hayatımızı tanzim etmemiz gerektiğini, nasıl tahliller yapmamız gerektiğini bizlere göstermek için bunları vuku buldurmuştur. O yüzden sahabe-i kiram efendimiz ya nasıl böyle bir şeyler yapmışlar vesaire diye aklımızdan, gönlümüzden geçirmezsek iyi olur. Çünkü bunlar bizlere ders olacak mevzulardır. Bunlar olmazsa biz bunları anlayamayız. Bu ayetleri anlayamayız. Bu ayetin sebebi nüzulünü bu şekilde izah edemeyiz. Bu olaylar olacak ki Allah-u Azimüşşan bu ayetleri indirecek. Celle Celaluhu. Tabi sahabe-i kiram efendilerimiz gittiler. 12 kişi kaldı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim şöyle buyurdu. Şayet bu mecliste bu kişiler kalmasaydı ve sizin gibi ardı ardı herkes buradan çıkmış olsaydı Allah-u Teala Hazretleri gökten bir ateş yağdıracak ve Medine Ateş Vadisi olacaktı buyuruyor kıymetli kardeşlerim. O yüzden de bu ayeti günümüze girdiğimiz zaman da, yani günümüzde bunu değerlendirdiğimiz zaman da kıymetli kardeşlerim, şu anda iman ehli olmasa, Namaz kılanlar olmasa, oruç tutanlar olmasa, tesettürlerine dikkat eden hanım kardeşlerimiz olmasa, haremlik selamlığa evlerinde ve dışarıda dikkat eden Müslümanlar olmasa ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyesini ihya eden Müslüman kardeşlerimiz olmasa belki dünyada, belki Türkiye'de, belki demeyelim ayet-i kerimenin mucibince gökten ateş yağacak ve bu memleketler ateş vadisi olacaktı. Ama Allahu Teala Hazretleri namaz kılanların hürmetine kılmayanlara mühlet veriyor. Oruç tutanların hürmetine tutmayanlara mühlet veriyor. Medresede okuyanların hürmetine medresede okumayanlara mühlet veriyor kıymetli kardeşlerim. İnşallah Allahu Teala Hazretleri hepimizi müstefit eylesin ve hepimize karar verebilmeyi nasip eylesin. İnşallah bu ayet-i kerimeler bu sebepten inmiştir. O yüzden de diyoruz ki Rabbimizi memnun etmeye çalışalım. Ayet-i kerimede buyurulduğu üzere lehve ve ticarete tabii ki çalışacağız, ticaret yapacağız ama önceliğimiz ahiret olacak, önceliğimiz toprağın altı olacak, önceliğimiz rızaullah olacak. O zaman da Allah-u Teala Hazretleri ömrümüze de, kazancımıza da, vaktimize de bereketler ihsan edecektir. Sizlere emanetleri zayi etmeyen Allah-u Teala Hazretlerine emanet ediyorum. Geceniz gündüzünüz mübarek olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun inşallah.